E, ne yapabiliriz? Gelecekte bu gençleri nasıl e, iş konusunda istihdam yaparız? Adam yetiştiririz? Birbirimize e, e, kopukluğumuzu bitirip birlik beraberliğimizi nasıl sağlarız? Bunlar için bir toplantı yapalım konuştuk. Orada ben de dedim ki bunlar e, Facebook'ta Soğukpınar adına sayfa açtılar. Duyurun. Geniş çaplı bir katılım olur. E, gelir gelmez. Önemli olan birlikte hareket etmektir. Kalabalıkta, kalabalık işe yaramayan kalabalıktan işe yarayan azınlık iyidir. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Yetişmiş bir insan on tane yetişmemiş bir insana bedeldir. Okumuş, eğitimli, kültürlü bir insan okumamış onundan da iyidir. Onun için biz bunları birlik, beraberlik halinde nasıl çözeriz diye şey yaptık. Ben de bir taslak yaptım. beş dakika bu açılış konuşmamı yaptım. Ondan sonra bana dediler ki bu eski belgesel filmlerimiz var ya hani altmışlar yerler resimleri şunları bunları. Bunları da dedi birlik beraberlik halinde çekeriz. E, böyle genişletiriz bu şeyi. on beş yirmi sene sonra abi bizim gençliğimizde bunları senin zamanında yaptığın gibi bir hatıra olarak bizde kalır. Bu tarafı da çek abisi. Bir yere sabit nokta bak, kameraman değilsin.
Çekiyorum çekiyorum.
Şimdi bunlar da bize hatıra olarak kalır dediler.
O zaman kameraman tutacağım.
Olur dedik. Olmadı. Veya oldu. Yeteri kadar oldu. Yarın onlar bize bakarlar. Bu konuda da, bu belgesel konusunda da ne yapacağız biliyor musun? Eski ölmüşlerimiz var, şehitimiz var, şehitimizin cenazesini çektirmişim. Bu eski belgesellerle bu yeni çekilen çekimleri birleştireceğiz. Topyekün bir e, yaz ayında perdeli e, slide gösterisi halinde e, müzik de koyup gösteririz gibi şeyler yazmıştık aramızda. Bu, bunu da inşallah gene yaparız yani. Şimdi bunları ben söyledikten sonra bu konuda soru ve görüş, yani soru şeklinde görüş, uzun konuşma değil de soru şeklinde fikir alalım. Gençlere nasıl iş konusunda yardımcı olabiliriz? Arkadaşlıklarını kavgasız dövüşsüz nasıl pekiştiririz? Ne yapabiliriz? Ben iş konusunda BİM gelsin olsun diyorum. Olmadı bir sağlık yeri olsun diyorum. Ne olur okuyanımıza da iş çıkar. İşçi olana da iş çıkar orada. Yani adam okumuştur. Masa başında çalışır. Adam ilkokul mezunudur. Ee, orada başka işte bekçilik, güvenlikçilik yapar. Ee, böyle şeyler için ben mücadele veriyorum. Ama bugün e, insanlarımız e, bugün anlamıyor ama yarın çoluk çocuğa karışınca gençler bunu o zaman daha iyi anlıyor. Şimdi bu konuda bir fikir yürütecek var mı burada içinizde?
Bak hocamı da çağırdım ben buraya, öğretmen de dedim senin devren öğrencilerin de gelir.
Semih.
Bari bir hasret giderirsin. Bu konuda yoksaydı hocam sizin diyeceğim var mı?
Gel çek gel.
Bir vaktim de yok. Sen köy...
Hocamın da
Bak.
Şimdi Kerim Hoca
öğrencilerinden yok herhalde de
Gel. Bayağı bir şu ortaya
bakın.
ünlülerinden var gibi.
çek bize de abi. Sonra dön böyle. Tamam böyle döndür, tamam mı? Al tut.
Sen ne yapıyorsun?
Neyse ya, önemli değil.
Ben tut, buradayım ya.
Hayır, hayır, konuş konuş bir iki kelime söyle.
Tut.
Ya, bakın arkadaşlar, e, Kerim Hoca gördüğünüz gibi yirmi sene burada öğretmenlik yaptı.
Bazen döndür. Buradan başla, dön böyle. Ha, öyle yavaş yavaş.
Bu yirmi yirmi iki senenin içinde benim oğlum başta, benim oğlum başta ve bugün Şerafettin kardeşimin oğlu ve kızları ve bugün e, işte Cemalettin abinin torunu, bunlar üniversiteyi kazanan insanlar. Üniversitelerde okumayı başarmış insanlar, bir noktada başarmış insanlar. Ama bunu bir özveriyle yaptı. Allah her zaman teşekkür ediyorum. Ben her zaman zaten onun yanındayım, o da benim yanımda. Niye? Çıkarlarımız doğrultusunda. Kim ne derse desin. Biz kendi menfaatimiz için birbirimize omuz omuza olmak zorundayız. Kendi çıkarlarımızı korumak için. Bu köyümüzü kalkındırmak, bu mahallemizi kalkındırmak, komşuyu iyi, iyi hale getirmek için istese de istemesek de birbirimizi sevsek de sevmesek de birbirimizi sevmek zorundayız.
Tabii ya.
Ben sevmediğim insan da olsa bana gelirseydi kapım sonuna kadar açık.
Bir arada yaşasak.
Ben bunu yapıyorum. Hiç de tereddüt duymadan yapıyorum. Mutluluk da duyuyorum yani ona bir işe yaradıysa. Sevmediğim insan olmaz benim zaten.
Şey ne oldu? Orman konusu ne oldu? Bir sağ yapacaktık, bilmem ne yapacaktık.
Şimdi şimdi sahayı bir düzelttirmeye kalkıştık.
Öyle kaldı.
Şimdi öyle böyle oldu. Kerim hocamın da fikrini alayım. Yani en son bu üniversitede bir e, vakıf mı, dernek mi neyse obeziteyle mücadele, sağlıklı yaşam ünitesi, işte ne, yüzme havuzu, olimpik bilmem ne, ne diyor, tenis kortları falan böyle bir şey için talepte bulundu. Ben de dedim ki burada dedim e, çalışacak işçi olsun veyahut da mahallemizin nüfus kağıdında mahallenin ismini taşıyan kişiler dedim. Yarın paralı olursa buradan yararlanabilsin dedim. Bu köyün insanları hani mesela e, tedavi amaçlı bir yer, doktorlar istiyor bunu. Üniversite doktorları. Tedavi amaçlı Soğukpınar nüfusunda, Soğukpınar ka- kağıdında yazan buradan ücretsiz yararlansın dedim. Bir talepte bulundum ona. Havuzunda, tenis kortunda kullanmalarda benim köyümdeki gençlere ve insanlara, yaşlılara da açabilir misiniz böyle bir şey dedim. Onlar bir düşünce düşünelim dediler. Bu da ben de fazla da şöyle düşündüm. Fazla da diretmenin bir anlamı yok. Bir sene sonra belediye olacağız. Belediye hüküm vermeye başlayacak. Az bir nebze bir şey kapabilirsek oradan, bu bizim karımız şu anda. Bu işi e, bilmiyorum, tam işte o aşamada kaldı o.
O paralardan bilmiyorum da yani bir spor şeyi olarak olabilir yani bir saha olur. Yani gençler orada gidip eğlenebilir. Yani top oynayacak şey bile yok yani.
Şimdi <clears throat> günümüzde günümüzde he, şimdi günüm şimdi günümüzde en büyük problem e, yani büyük şehirlere gittiğiniz zaman Bunu görmek çok kolay.
Öyle açık olsun da bizim olsun. Kapalı olup da onların olacağını. Açık olsun da bizim olsun. Her zamandan daha iyi.
İnsanların nefes alabilecekleri yer dahi yok. Hep binalarla, beton yığınlarıyla kaplanmış her taraf. Dolayısıyla e, yaşlıların şöyle gidip bile dinlenebileceği, gençlerin ufak tefek sporlar yapabileceği alanlar yok.
Gel böyle Recep.
Selamun aleyküm.
Şöyle gel Recep şöyle.
Eğer, eğer, merhaba,
Öyle geleceğim bir Kerim Hoca'nın elini sıkmadan oraya geçilir mi ya? Değil mi Kerim Hoca?
Eyvallah.
merhaba Recep, nasılsın?
<laughs>
İyiyim, sen nasılsın? Evet. Şimdi bu o alan e, daha önceden de hep konuşulmuştu bize ait olan. Onun yanında da başka Gündolaması'na ait olan bir parça yer de var. Oradan yedi bin metrekarenin e, meralık vasfının kaldırılıp Milli Eğitim, yani Milli Emlak'a devre yapılıp Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmek üzere tapusunu da çıkardık biz onun.
Evet, verildi. Devredildi bile.
Oraya bir ilköğretim okulu yapılması planlanıyordu. Şimdi oraya bir ilköğretim okulu yapılırsa zaten bu bölgeyi iyi kötü orası toparlar. Yanlarına ona uygun bir şeyleri planlamakta yarar var.
Evet.
Sonuçta Sabahattin abinin dediği şöyle, ben onu şöyle anlıyorum. Yani bir başkası kendi kafasına göre kullanılacaksa yeşil alan olarak güzel planlansın, düzenlensin, bize hizmete sunulsun diyorsun değil mi sen?
Evet, bak şimdi hocam.
Ee, yani mantık, e, mantıklı yani.
Doğru söylüyorsun. Şimdi Sabahattin abi, mesela seneye mahalle olacağız ya biz. Ee, belediyenin tüzel kişilikler belediye devrolacak ya. Bütün mal mülk, bo boşluğu dolusu.
Hı hı. O zamana kadar bir şey yapalım diyorsunuz.
O zamana kadar bak şimdi. Bu o zaman devre olduğu zaman ne köylü ne muhtar. Diyelim ki oraya a, tamirhane yapıyorum dese belediye, kalkıp da yapama, yapma diye bir şey hakkımız olmayacak. Ama böyle bir sağlık kuruluşu, böyle bir e, e, yüzme, sportif, sağlıklı yaşam merkezi gibi bir şey olursa bizim e, artımıza olur.
Zaten o zaman onu yaptı mı o çevre düzenlemesinde yapacağı için.
He, onu yapacak zaten.
Ee, ama şunu talep etmek lazım. Bu bizim halk, halkımızın malıdır.
Bir çıkar.
Dolayısıyla bizim buradan yararlanmamız lazım diyor.
Heh. Ha, ben de onu dedim işte. Dedim ki en azından burada dedim güvenlikçiden hizmetçiye,
İyi niyetine verirse onun oradan çıkması biraz zor.
Yok hani bir protokol yapılırsa şu anlamda en azından hani vatandaş yararlanırsa yani belediyeye geçerse dediği gibi istediği gibi kullanacak.
okumuşundan şeye, kalibresine göre burada işe yarayacak eleman çıkarsa bunları alır mısınız? E, alın. E, Kerem. Hocam ben de ona dedim ki mesela okumuş adam iyi kötü bir yere gelmiş. Orada çalışma kapasitesine haiz bir insan. O zaman bu adamı çalıştır. O, o haiz değil. Bekçilik yapacak durumda bir insanımız var. Soğukpınarlı'yı alırsın dedim. Bunu da dönerek hep üstünde üstünde durdum. Kendi şahsi çıkarım için değil, toplumun çıkarı için söyledim bunu da. Bunun yanı sıra da e, çocuklara, bu gençlere e, küçük park ve e, spor aletleri istedim o belediyeden.
Hmm.
E, İmar planı çıkmadığı için, sabit bir park e, yeri, yerleri belirlenmediği için e, köyde e, bunu hemen e, o şuraya kurarız demedi. Ama ben başkana dedim ki gelen seçim var ya dedim. İlla ki dedim bir şeyler yapalım dedim ya.
Bir şeyler kuralım buraya dedim yani. Ne yaparsak bir an önce yapalım dedim başkana. E, okulun bahçesini küçük çocuklar için, hani böyle beş altı on yaş grubu
E tabii orası
Evet.
için bir şey olsun.
normal yani. Çok, çok güzel bir yer orası.
Gençler için de dedim böyle yol kıyılarında hani böyle çevirmeli ayak pedal hareketleri yapan şeyler kurabiliriz dedim.
Evet.
Onların fizibilite çalışmasına başladılar. Geçen gün geldiler. Bir de işte mahallenin giriş tabelalarını, köy olduğumuz için o köy tabelaları ekseriyete gitti. Ben onları bıraktım. Şimdi mahalle girişlerini dedim standartlara göre mahallenin girişlerine tabelaları koy başkana.
Evet.
Onunla birlikte bunu da çalışıyorlar. Bu, bu çalışmalar da olacak yani olacak. Ama imar planı çıkmadığı için şey oluyor. İmar planı da işte bu çevrede dokuz sene önce, sekiz sene önce mahalle olan yerlerin planları da bu ay gelecek. Onlar askıya asılacak. Onların e, arazilerinden plan bizim çevremizde Akpınar, Dereliköy, Dedeler, Yahyalar, bunlardan gelecek yol şekillerine göre buranın imar planı çizilecek.
Evet.
Oradan gelen şekle göre burası e, planlanacak. İşte sonuç orada kaldı. Şimdi he, he.
Bu arada göremedik sizi ama mahalle oldunuz, hayırlı olsun. Yani onun e, iyi veya e, kötü sonuçlarını bilemiyorum. Zaman içinde belki de çok daha iyi olacak, bilemiyorum. Geçiş sürecinde muhtarım dediği gibi imarla, diğer konularla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacaksınız ama sonuçta burası Eskişehir'le Yenişehir arasındaki bir alan. İster istemez burası bir gün e, bu sisteme girecektir.
Ya orası öyle.
Bir an önce e, uyum sağlamak sizin yararınızadır diye düşünüyorum.
Şimdi imar planı ne kadar gecikirse millet şimdi yapı yapamıyor. İzin verilmiyor. Şuraya yap, buraya yap, şunu yap, binanı yap, atölyeni yap.
Tabii.
Bu söylenemiyor. Bu ne kadar çabuk çözersek o kadar iyi. Ben başkana da anlattım bunu. Bir de şimdi mesela e, Sabahattin abi misal diyelim AK Parti görüşü. Kerim Hocam C H P görüşlü. Mustafa arkadaşımız e, efendim diyelim ki M H P'li. Bizi bunlar ilgilendirmez. Biz bu mahallenin insanıysak siyasi görüş farklılığından birbirimizi sevmemezlik yapamayız.
Ya muhakkak o.
Her kişinin kendine göre bir siyasi görüşü var. Şimdi misal diyelim bir AK Partili geldi, Sabahattin abi de o partinin köyde temsilcisi, sandık görevlisi. Ne yapacağız? Adamı ezmeyeceğiz bunun yanında, yücelteceğiz. Adamımıza sahip çıkmış gibi görüneceğiz.
Eskiden beri hep öyle oldu zaten.
Hep böyle yapacağız bunu yine.
Evet. Tabii. O Ömer abi.
Yani böyle yapacağız. Öteki M H P'liymiş hadi sen de falan demeyeceğiz. M H P'liyi temsil eden Ömer'seydi Ömer'e sahip çıkacağız.
Gerek yok, gerek yok.
Bizim temsilcimiz Ömer'dir diyeceğiz.
Tabii canım yani.
Siyasi bir de diyelim ki burada çok yaşıyorum bunu. Ben üzülüyorum. Hakikat çok üzülüyorum. Kimileri şimdi şu okul mesela benim çok kötü şeyim dejenere ediyor yani.
Zengin fakir. Zengin fakir ayrımını çok rahatsızlık duyuyorum bundan. Yani kimse kimseyi zengin olan fakiri hakir görme hakkı yok. Veyahut da fakir ezilik durmasının hakkı yok. Veyahut da biz de ne yapacağız? Onun malı mülkü var, biz ona fesat çekmeyeceğiz. O da o yardımcı komşusuna yardımcı olacak elinden geldiği kadar. Arkadaşına, komşusuna, köylüsüne yardımcı olması lazım. Bu birlik beraberliğin kaynaşması için, sağlanması için. Bunlar, bunlar biz, biz e, bunları böyle konuşa konuşa veyahut da böyle düşüne düşüne masa arkadaşlarımıza sohbet cemiyet içinde bunları söyleye söyleye irme irme aşarız.
Tamam mı oraya?
Ama sen de o çocuk öyleymiş, o ondan kavgalıymış, bu ondan böyleymiş. Kimse bize ne ya? O çocuk daha iyi olursa, o genç kardeşimiz işi olursa, parası olursa daha iyi, bana zararı olmaz. Yani
Muhtarım, bunun en güzel örneği şudur. Bak ben hep beraber burada yirmi yılımız birlikte geçti. Şimdi dolayısıyla hiç belki de hiçbiriniz ben burada yirmi yıl çalıştığım süre içinde benim bir partiyle ilgili ilgilendiğimi belki de bilmiyorsunuz. Yani orada hiçbir şekilde bunu ortaya yansıtmadım. O ayrı bir şeydi. O kendi vicdanımızda, kendi...
O dışarıda.
He, ne yaptık? Köyümüz için, bölgemiz için hep birlikte el birliğiyle çalıştık ve burada çok güzel şeyler oldu. Tarihinde görülmedik şeyler oldu. Eğitim açısından tabii ben bunu söyleyebiliyorum ama öbür tarafta bakıyorsunuz o dönemde e, köye güzel hizmetler geldi. Camileri, camimizi yeniledik, işte köprüler falan filan. En olumsuz koşullarda dahi okuldan verimli e, verim alındı.
evet.
E, demokrasi adına seçimler gayet güzel geçti. Farklı e, muhtar arkadaşlar seçildi. Hep birlikte köy için çalışıldı.
Evet ya.
Güçlerimizi birleştirdik. Köyden bir partide başkan yardımcısı olacak milletvekili adayları çıktı.
Belediye encümenleri olacak.
Bunlar tabii bunlar e, köyümüzün adını dışarıda duyurdu. Bu açıdan bakmak lazım. Burada o parti bu parti demek doğru olmaz. Mesela benim hiç planımda yoktu ama e, Cumhuriyet Halk Partisi e, il, beni il başkanlığına getirdi. Şimdi biz oradayken ben Soğukpınar'ın adı geçtiğinde, köyümüzün adı geçtiğinde mümkün mü ben burada olacak bir şeye hayır diyeceğim veya baskıla, baskılamayacağım? Ne fark eder? Ben o siyaset görüşlü olabilirim ama sonuçta burası e, bizim ortak paydaşımız. Burada cenazelerde üzülüyoruz, düğünlerde mutlu oluyoruz. Birlikte günlerimizde birbirimizle kaynaşıyoruz. Ne görüşte olursa olsun. Bunu öne çıkarıp da aramıza kırgınlık yaratacak olanlar bilin ki bize zarar verirler. Köye gelen yatırımları engellerler.
Evet, herhalde.
Herkes hangi siyasi görüşteyse orada bir şey koparmaya çalışması lazım. Köy için, çevremiz için, bölgemiz için.
Evet.
Nasıl faydalı olabiliriz?
Evet.
Üniversite çocuklarımızı yurtlara nasıl koyabiliriz? Onlara burs nasıl elde edebiliriz?
Onlara harç nasıl ayarlarız? Eğitim harcı.
Ha,
Mesela bak,
Benim benim bir
iş nasıl ayarlayabiliriz?
söylemek istemiyorum bak.
şikayetim hocam, senden bir şikayetim.
Öz şey kazandı ya hocam.
Bütün çocukları Beşiktaşlı yaptı.
Hukuku kazan, şey tıbbı
<laughs> Yaptı ya,
Yaptın
kazandı ya
yapmadım ya.
ya vallahi yaptın.
Vallahi
Cemalettin abinin torunu.
Bayağı şey yaptın ya.
Evet evet biliyorum ya.
Uludağ.
Evet.
Ben hiç utanmam yani.
Gittim e, Ticaret Sanayi Odası'na, Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifine. Ya kırk yılın başında dedim bir tane adamımız doktor çıkacak gibi kazanmış. Ne pahasına olursa olsun bak. Bir öğrenci, ben de okuttum. Benim oğlum da okudu. Bir öğrencinin parası ne kadar çoksa
O kadar rahat eder.
laboratuvarı da, kitabı da, kalemi de, enginliği de, beyni de o kadar genişler.
Hoş geldiniz. Nasılsın?
Sıkıntı çekmez çocuk. Dersine odaklanır. Ben hep moral vermişimdir. Cemalettin abi olaya şahittir. Bir gün gelecek o kardeşim de burada diyecektir ki İzzet abi bana yardım etti. Ben yanındayım onun.
Zaten muhtarım.
Seveyim sevmeyeyim.
Yani bir sürü çocuk...
Ben dedelerden bizim köyde oturanın da yanındayım. Gündoğdu'daki insanın da yanındayım. Onlar yetişmişse bana zarar vermez. Fayda verir. Ya okuyacak bir ekonomik durumu. Babanın vardır parası ama daha fazlası olsun.
Ya öyle çocuklarla öğrenci çocuk, yani köyümüzden öğrencilerimizle karşılaşıyoruz. Yani kesinlikle okuldaki başarısına göre diyorsun ki hani bunun zorlanmıştır okumakta. Bir bakıyorum telefonum çalıyor, internetteki adresime düşüyor, e, e, e-postası. Bakıyorum öğretmen olmuş.
Ya.
Geçen de yani bizim Nazmi'nin kızı öğretmen olmuş. Şimdi okulda onun ablası daha iyiydi.
Evet.
Yani başarı olarak biraz ufağa içine kapanık bir çocuğumuzdu. Aa, öğretmen oldu. Şimdi Erzurum'da öğretmen.
Ya.
Bunu belki birçoğu bilmeyebilir. Bunun dışında sizin belki de farkında olmadığınız çocuklarımız var burada. Yani bu okulda, iki öğretmenli okulda, bütün herkesin katkısıyla bu köydekilerin, herkesin, bakın bunu sakın şöyle demeyin, bizim ne faydamız olmuştur faydanız. Biriniz sırtını sıvazlamışsınızdır, öbürünüz hadi kızım demişsindir, hadi oğlum demişsindir.
Olmaz mı ya?
Bir sürü okuyan var.
Başarıya teşvik kelimesi konuşsa
Ya İlhan'ın, hocam o İlhan'ın kızı mesela hukuk okuyor ya.
Kesinlikle. He. Şimdi enteresan.
Dedi ki ya İzzet abi dedi, şu şeyi İzzet'ciğim dedi. Şu Ali Dilber'i görsen dedi çek al. Ya ben arkadaş şu kızımız bizim hukuku bitiriyor. Staj yapacakmış böyle bir avukatın yanında. Hiç üşenmem. Bu saatte ben bu saatte.
Muhtarım enteresan.
Mecnun gibi, Mecnun gibi.
Bak, bak en,
Daha yeni bu. Bindim arabaya gittim adamı e, konferans salonunda buldum. Derdini anlat.
enteresan olan bir şey var. Bora Başkanı'yla görüşüyor.
Ya.
Bahsettiği e, kızımız, yani o İlhan'ın kızı, e, o da işte okulda bizim normal bir öğrencimizdi.
Heh.
So, bizim ilkokulda. Ve bu çocuk Ankara hukuku kazandı arkadaşlar. Bakın bunlar size şaka gelebilir. Bugün Ankara hukuk dediğiniz zaman hukuk fakültesinde oraya girebilmek için en üst düzeyde puan almak gerekiyor. O bölümle ilgili söylüyorum.
Ankara e, Hacettepe eczacılığı kazanabilmek için en üst düzey, yani bütün eczacı ecza, e, fakültelerinden daha üst düzeydir oraya kazanmak.
Evet.
Dolayısıyla baktığımız zaman tıp fakültesinde Uludağ Tıp Türkiye'de üçüncü, dördüncü sırada gelir. Bizim çocuklarımız o okulları kazandı ama sıradan okullar değil bunlar.
Herhalde ya çocuklar.
Dolayısıyla e, bunları, bu köylünün eseri bunlar. Bu Soğukpınar Mahallesi oldu şimdi. Mahallenin bir ürünleri bunlar.
Ya mahalle olduk diye biz artık darmadağın olmayacağız.
Olmayacağız tabii.
Nasıl Çay Mahallesi nam veriyor hep birbirine tutkun? Nasıl Boğaziçi birbirine tutkun? Biz bunu mahalle olduk, siktir et artık öyle yok.
Bunu demek gerekiyor çünkü.
Daha çok
Bunu
Ha?
kenetlenmemiz lazım.
yapmak lazım. Çünkü burası
Daha çok
Dönüyor dönüyor.
dağınık bir yer değil.
kenetlenmemiz lazım.
Ve dışarıdan bu köye gelecek olanlar olacak, yerleşenler olacak.
Daha çok kenetlenmemiz lazım. Ya hocam.
Eğer dağınık bir gösterge şeyiniz olursa etkinliğinizi kaybedersiniz.
Evet.
Etkinliğinizi kaybetmemek için bu birlikteliğinizi mutlaka yansıtmanız lazım.
Evet.
Bunu belediye başkanı görürse farklı davranır. E, milletvekilleri görürse farklı davranır.
Evet.
Ama burada birbirinizin paçasından çekerseniz ya zaten bunlar aralarında geçinemiyor.
Evet.
Boş ver ya muhtar sen işine bak derler adamlar yani.
Ya gel deyince, gel deyince gelmezse, şimdi diyelim buraya Sabahattin abi M H P temsilcisi dedik.
Onu söylüyorum.
Adam burada gelecek, dikileceği zaman kimse etrafında eşrafında olmazsa bu adam burada ezilir. Bu adam burada sahip çıkacağız.
Tabii tabii tabii.
Aynen öyle, aynen öyle.
C H P'liye de sahip çıkacağız. Ama gene bildiğimiz yere oy vereceğiz.
Hepsine yani sahi, sahibi kaybetmiyor.
Gene bildiğimiz yere oy vereceğiz. Hani insanın iradesi satın alınmaz.
Tabii canım. Yani.
Ya gönlünü satın alamazsın. Bir de şu var yani hocam, yani önemli bir kriter olduğu için üstünde duruyor. İnsanın, insanın fakirliğini, zenginliğini ayırtmayacağız. Veyahut da o baba, anne baba eski sürtüşmeleri unutacağız. Çıkarlar, menfaatler doğrultusunda. Yani bunları bir yerde kenetlenmek zorundayız. E, bunları yapmaksak biz iyicene böyle birbirimize yabani olursaydık yarın daha mağdur biz oluruz. Evet.
Muhtarım bana müsaade edersen ben çok hani başka bir şeye gideceğim buradan.
Tamam. Arkadaşlar gene böyle geniş zamanda gel. Bak şimdi burada az insan değiliz.
Çağırdılar. Gitmem lazım buradan.
Böyle bir şey, bir davet aldığımız zaman, gel dediğimiz zaman her kişi yanında bir kişi daha getirirse şu toplantının iki katı olur.
O yüzden çağırdılar bizi.
Ses gelir. Yarın siyasetçiler gelecek. Aynen. Hadi teşekkür ederim. Sağ olun.